Hulusi ve Mehmet Feyzi Efendilerin emirleri veya işaretleri ile midir yoksa başka bir delile mi mebnidir? Bize şöyle yap dememişlerdir. Ama dediğim gibi sorduğumuz zaman mesela Hulusi Bey mürşidin var mı dedi bana. Hususi söylemedi yani kulağıma söylemedi. Umumi derste bütün cemaatin içerisinde 20. mektuptaki bir meseleden dolayı sordum. Senin mürşidin var mı dedi. O neydi o 20. mektuptaki şey?
Ya bir kuvve ya bir.
Ya Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve bilen ya bil kuvve ya bil fiil mazhardır tabiri. Ya bil kuvve ya bil fiil mazhardır. Bu bil kuvve kalbi bir şeydir. Biraz anlıyoruz. Suali soran da benim. Bil fiil ya bil kuvve ya bil fiil mazhardır. Bil fiil ne demektir dedim. Bil fiil nasıl anlayacağız? Senin mürşidin var mı dedi. Sesimi çıkarmadım. Ben o günde Sultan Feyzi Hazretleri'nden kendine mürşit kabul etmiştim ama sesimi çıkarmadım. Tekrar sordu. Ya mürşidin var mı dedi senin. Arkadan bazı arkadaşlar, kardeşler yüksek sesle dediler ki bizim mürşidimiz Risale-i Nur. Hulusi Efendi dedi ki eğer bir kitap mürşid olabilseydi Kur'an-ı Azimüşşan'dan sonra yeryüzünde mürşit olmazdı dedi. Kitap mürşit olabilseydi yeryüzünde Kur'an'dan sonra mürşit olmazdı. Hulasa o gün ki ders, bir saatten fazla ders mürşit hakikati üzerinde oldu. Yani birisinin mürşit tanınması meselesi üzerinde. Umumi cemaatte oldu bu, kulağıma söylemedi yani benim. O gün derste olanın hepsi bu sözümü bilirler, tasdik ederler. Bunun gibi birçok meseleler var ki Aczmendi'nin bugünkü durumu resmen emir olarak böyle yap. Mesela onlardan birinin bana emri, cemaat çok olduğu zaman cehri zikir yapın, az olduğu zaman hafi yapın tesbihatı. Bizzat bana emri bu. Onun için ben cemaate bakıyorum, belki arkadaşlar farkındadır. Az olduğu zaman gizli zikir yapıyorum. Kendim çekiyorum. Bir de herkese zikir yapıyorum ama fazla olduğu zaman cehri zikir yapıyoruz. Emir çünkü bu. Bana emir. Bu Başka ne desinler yani? Başka ne desinler? Hulasa bizim Aczmendi hadisesi Allah'ın inayetiyle Risale-i Nur tarzının tam kendisidir. Tam kendisidir.